Merhabalar, evet sevgili teraziler. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Yükselen burcu, ay burcu ve kendi terazi olanlar. Teraziler, enerjinizi seviyoruz. Adil tarafınız, güzelliklere düşkün olmanız, enerjiniz, artı çevresel olaylara, sanatsal olaylara duyarlı oluşunuz. Bunlar biz sevdiğimiz taraflarınız. Ama uzun süredir Merkür Retrosu ve Venüs'ten dolayı da Mars'tan dolayı biraz sıkıntılı günler geçirdiniz. Ama şimdi Venüs'ünüz, sizi yöneten Venüs Yay burcunda ve aynı zamanda Retro Merkür'den kurtuldunuz. Aynı zamanda Mars'la birlikte güzel bir iletişim içindesiniz. Ama yine de çok dikkatli olmanız gerektiğini siz de biliyorsunuz. Çünkü adalet ve sevgi anlayışınız diğer insanlara göre çok farklı. Siz her şeyin yerli yerinde ve eşitlenerek ilerlemesini istiyorsunuz. Çünkü kefelerinizin iki tarafı da eşit olduğu zaman kendinizi çok daha mutlu hissediyorsunuz. Duygular ve akıl ikisi bir arada. Sevgi ve sevgisizlik. Sevgisizliğe karşısınız. O yüzden sevgi tarafınız daima sevgisizlik duygusuyla karşı karşıya geldiği zaman savaş yapar. Şimdi bütün bunları niye anlattım? Mars burcunuzda olduğu için devamlı kendinizi anlatmak zorundasınız. Bir şeyleri ispat etmek zorundasınız. Kendinizi ortaya koymak zorundasınız. Yapacağınız çok şey var sevgili teraziler. Ama bunun üstesinden geleceksiniz. Güneş para evinizde, finans evinizde. Güçlü bir şekilde paraya doğru koşuyorsunuz. Para size bir şekilde geliyor. Özellikle bu hafta maddi konularla ilgili konular yavaş yavaş pencereler açarak oradan bir akış gelecek. Bu arada Venüs'ünüz iletişim evinizde olduğu için gideceğiniz yollar, gitmeniz gereken olaylar, yapmanız gereken işler ve iletişim kurmanız gereken insanlar var. İşte o insanlarla birlikte kuracağınız kurgular çok önemli sevgili teraziler. Ve tabii ki ikizler. İkizler sizin aynı zamanda sosyal ilişkilerinizi, yolculuklarınızla ilgili çıtayı çok güzel kuruyor. Şöyle baktığımız zaman yollar epeydir. Uzun süre eksik bilgiler, belki de dille ilgili konularınız var, belki yarım kalmış bir master'ınız var, eğitimle ilgili konular var. Bunlar sizin kafanızı epeydir bir kurcalıyordu. Ama Jüpiter ve Satürn Kova burcunda aşk ve sosyal evinizde retrodan kurtulduğu için sosyal ilişkilerinizden yola çıkarak, iz sürerek çok güzel dönemleriniz başlayacak. Biraz az kaldı. Şöyle Mars özellikle teraziden çıksın, birazcık rahatlayın. Pazar günü çünkü Mars teraziden çıkıyor. Biraz relaksa geçin. Ondan sonra para konusunda gündeme gelecek olan çok fazla çalışacağınız konular karşınıza çıkacak. Bütün bunlar sizi belki biraz yoracak ama çalışma hayatınız hızlanacak.
Evet, şimdi haftaya baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, Ay önce İkizler Burcu'na giriyor. Uzaklardan alacağınız bir haber var. Yarım kalmış, tamamlamış işlerinizin sonuçlarını bekliyorsunuz. Sınavlarla ilgili konularınız varsa veya level atlamak istiyorsanız, işinizde biraz yükselmek istiyorsanız ve yükseleceğiniz konuların ne olduğunu belki de bilmiyorsunuz ama bilmeniz gereken konularla ilgili yeni bir döneminiz başlıyor. Evet, bu arada pazartesi günü bu konular üzerinde yoğunlaşabilirsiniz. Salı, çarşamba ve perşembe. Ay özellikle Yengeç burcunda, kariyer evinizde, tam zıt açısında da bir Plüton var. Aile, kariyer. Kariyerinizde de biraz duygusal davranıyorsunuz. İş konusunda biraz insanlarla ilişkiler kurarken daha yumuşak, daha böyle adaletli davranacağım derken fırsat kaçırabiliyorsunuz. Biraz liderlik taraflarınızı ortaya çıkarın. Fakat salı, çarşamba ve perşembe aşırı duygusal konular üzerinde yoğunlaşabilirsiniz sevgili teraziler. Evet, işle ilgili, dostlarınızla ilgili, iş arkadaşlarınızla ilgili çok fazla konu konuşacaksınız aranızda ve bu konular biraz da iş konularıyla ilgili azıcık da sezgiselliğinizle birlikte kaynaştıracaksınız. Evet, cuma ve cumartesi daha çok sosyalleşeceksiniz. Daha akıllı, kendinizi bulunduğunuz ortamlarda daha güçlü, daha imza yetkisi olan, daha kendinizi gösteren işlerde çok başarılı olacaksınız. Hafta sonuna doğru biraz kafanız bulanık olabilir. Kendi içinizde mantık yürüteceğiniz konularla ilgili ayrımlar yapmak zorunda kalabilirsiniz. Pazar günü biraz detaylarla uğraşmakla geçirebilirsiniz diyoruz ve sevgili terazilerimize de güzel bir hafta diliyoruz.